Kimseye uğramam, ben sana sadıkım uğramam. Kavlime sadıkım, sadıkım sana. Takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben sana geleceğim, ben sana geleceğim. Ihlamura çek açtığı zaman, ıhlamura çek açtığı zaman geleceğim sana. Ben sana geleceğim, geleceğim diyorum. Ihlamura çek açtığı zaman ben sana geleceğim, geleceğim.
Bir gönüle aşk girince heyecan heyecan, ateşe yanmışa benzer heyecan heyecan. Bir de hasretlik olunca yanmış tutuşmuşa benzer heyecan heyecan.
Bir de hasretlik olunca yanmış tutuşmuşa benzer heyecan heyecan.
Yağmura karışır yaşın heyecan heyecan. Dünyaya sığmaz bir başın heyecan heyecan. Sevdalıdır hayal düşün, içmeden serhoşa benzer heyecan heyecan. Sevdalıdır hayal düşün,
İçmeden serhoşa benzer heyecan heyecan ey.
Türküler yüreğimizin dili, başımızın sevda yelidir. Anadır, bacıdır, kardeştir. Gurbete gidip dönmeyen oğul, hasret çeken yavukludur.
Bedenimin canı canan heyecan heyecan.
Anadır. Anadolu'dur türküler. Türkülerin olmadığı yerde çiçekler açmaz, kuşlar cıvıldamaz.
Damarımın kanı inan heyecan heyecan.
Akmaz derin dingin ırmaklar hasrete.
Fedaiyim dört yanından kışa tutulmuşa benzer heyecan heyecan.
Bahçeye dikilen fidanlar yeşermez türküler olmadıkça. Çiçekler kokmaz türkülerin geçmediği yollarda.
Fedayım dümdün yanıma, kışa uçuşmuşa
Türkülerini ilk önce gönlünde yaşayan, çoğu zaman her şeyin önünde tutan türkü sevdalısı Ahmet Alıcı, karlı bir Konya gününde yirmi beş Şubat bin dokuz yüz altmış iki yılında Konya'nın Beyşehir ilçesi Gencek kasabasında doğdu. İlk öğrenimini doğduğu kasabada tamamlayan Alıcı, yaşam koşullarının da zorlamasıyla henüz on bir yaşındayken ayrıldı doğup büyüdüğü kasabasından.
Ahmet Alıcı, e, Beyşehir ilçesi Gencek kasabasında bin dokuz yüz altmış iki yılında doğmuş. İlkokulu burada bitirmiş. Gencek İlköğretim Okulu'nda. İlkokulun, ilköğretim demiyorum artık, ilkokulda. Ee, yaşam koşullarının zorlaması daha sonra Konya'ya gelmiş veya geldi diyelim artık.
Palas Oteli yıllarında tanıdığı çevrenin de etkisiyle bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Konya Karma Akşam Okulu'nda eğitim görmeye başladı. Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesini kazandı. Bu fakülteden bin dokuz yüz doksan iki yılında mezun oldu. Kimya öğretmeni sıfatı kazandı. Okul yıllarındaki başarılarının yanında spora ve sanata da çok meyilliydi Alıcı. Ortaokul yıllarında tanıştığı bisiklet sporu kendisine Konya birinciliğini getirdi.
Okulun son sınıftayken de bisiklet sporuna bir merak saldım. Ee, bisiklet sporuna üç yıl koştum. İki kez genç milli oldum. Şeker spor formasıyla koştum orada. Ee, genç e, takım kaptanlığı yaptım.
Alıcı bir öğretmen. Kimya öğretmeni. Ancak bu mesleği icra etmek yerine müzikle uğraşmayı tercih etti. Yalnızca müzikle de uğraşmıyor aslında. Sanatın her dalıyla oldukça yoğun şekilde ilgileniyor. Gazete ve dergilere yazılar yazıyor. Şiir ve öyküler yazıp şiir kitapları çıkarıyor.
Şiir yazmayı seviyordum ilkokuldan beri. Hatta ilkokulda şöyle bir şiir anım vardı. Şiire şöyle başladım. İlk yazdım. İlkokul dörtte miydim? Üçte mi tam bilemiyorum. yirmi üç Nisan'da öğretmenimiz bize ödevlendirdi şiir okuyanlar diye. Beğendi okuduğumu herhalde. Bir tane de bana verdi. Ben orada şiiri kaybettim, okuduğum şiiri. Ama nasıl üzülüyorum. Yani her, ara, bulamıyorum şiiri. Ne yapacağım? Bayram da var, yirmi üç Nisan. Ben kafadan bir şiir yazdım ama o şiiri unuttum şimdi tabii ne yazdım. Ya, uydurduk.
Öğretmen de ne yazdı? Okudum. Çok güzel oldu herhalde, sonra beni şey yapmadı, sıkıştırmadı. Beğendi yani. Demek ki fena olmamış. Öyle başladı. Sonradan devam etti bu şiirler, işte duygusal şiirlerle. E, şiirler e, öncelikle Konya'da bazı gazetelerde, Yeni Meram Gazetesi'nde, Konya'nın Sesi gibi gazetelerde, bir dergilerde, Cemre. Bu arada İstanbul'da bazı dergilerde, Yıldız'da, e, Gong dergisinde falan çıktı. Birkaç kez e, İstanbul'daki yayın organlarında haftanın şairi oldum, yılın şairi oldum, öyle oldu. Sonra e, şiirde üç tane kitap yayınladım işte. İki tanesi lise yıllarında yayınladım. Hatta birisi üç bin tane falan sattı. Son kitabımda işte üniversiteyi bitirdikten sonra çıktı, basıldı. O da Sensiz Yaşanmaz Bu Dünyada, o, çok, o da iyi sattı o kitapta.
bin dokuz yüz seksen yılında katıldığı bir ses yarışmasında birinci olmasıyla birlikte profesyonel anlamda türkü söylemeye başladı. Alıcı o günden bugüne türkü söylemeyi hiç bırakmadı.
Atatürk Spor Salonu'nda yarışma yapılıyor. Fakat Ankara seyircisi öyle ilginç ki Ankara dışında kim çıkarsa lise olarak yuhluyorlar. Ben de korktum açıkçası yani. Herhalde yuhlanacağız dedik. Çıktım, sunucu da Güner Ümit o zaman. Belki Güner Ümit'i biliyorsunuzdur. Ünlü bir sunucu. Ben okudum. Bir Doğu Anadolu türküsü okudum. Bir uğultu geldi. Arada bir uzun okudum. Elektriklerim oldu salon, seyirciler aramızda. Herhalde pozitif elektrik oldu. Bitti. Konya Gazi diye bütün beş bin kişi ayakta bağırıyor. Ben ilk defa hayatımda sevinçten o zaman ağladım.
Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Ben gönlümü sana verdim, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden ırak, yoldan ırak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak, dilden ırak, Ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Acılarımız, öfkelerimiz, sevinçlerimiz ve sevdalarımız türkü kanılarıyla taşındı geçmişten bugüne, bugünden geleceğe. Tüm bunlardan da öte her zaman ve her koşulda hesapsızca sever türküler adamı dedi ve hesapsızca sevdiği türkülerle Konya halkının sesi oldu usta sanatçı.
Ahmet abi gibi insanların sayıca çoğalmasının gerektiğine inanan birisiyim. Yani mesleki olarak müzikle uğraşan birisi gözüyle bakarsak. Çünkü e, maalesef toplumdaki sanat ve müzik algısının e, bizim kabul edemeyeceğimiz düzeylerde olduğunu düşünüyorum. E, bu algının yükselebilmesi için bazen e, çekim gücü yaratacak, e, ivmelendirecek kişilere ihtiyaç var. Ahmet abi bunlardan biri. E, bir şekilde ilişki halinde bulunduğu çevresine, arkadaşlarına, dostlarına halk müziğiyle ilgili mutlaka ya bir konser vermiştir, ya bir konser bileti vermiştir, ya onu bir etkinliğe götürerek belki de daha önce hiç dinlemediği bir organizasyonun içerisinde onun o yeni olgu ve kavramla tanışmasına vesile olmuştur. O tür insanların çoğalması bizim gibi e, olaya profesyonel bakanlar açısından önemli.
Gerçek anlamda gönül vermiş bir insan e, Ahmet abiye bakılınca anlaşılabilir. Halk müziğine gönül vermenin ne anlama geldiğini biz Ahmet abiden öğrendik diyebilirim. Gerçekten e, ciddi anlamda gönül vermiş bir insan Ahmet abi. Ahmet abi benim gözümde halk müziğine gerçek gönül veren bir insandır.
Çok disiplinlidir. Çok titizdir. Konserlerde e, hiçbir şeyin eksik olmaması lazım. Hazırlıkların tam yapılması lazım. Bir konserinde e, yine halk oyunları kıyafetleriyle çıkacağız. Fakat kıyafet sıkıntısı çekiyoruz. Ben ve abim de uzun boylu olduğumuz için o anda bize denk gelen kıyafet bize uygun bir kıyafet değildi. Gömlek zoraki oldu. Benim için anım şudur, onun da e, fotoğraf karesi vardır. Giydiğimiz o şal var. E, bizim anca dizimizden biraz daha aşağı geliyordu. Ve aş- e, şey de bulamadık. E, halk oyunları pabuçları vardır, özel çarıkları. Onlardan da bulamadık. Altta bir bot kış günü. Yukarıda öyle bir, bir kısa gelmiş bir kıyafet ve arada da beyaz bir çorapla bir karemiz var. Bu anımızı ben unutamıyorum.
Ahmet Alıcı Konya'nın bir fenomen sanatçısıdır. Yani ben öyle görüyorum, fenomenidir. Ee, Türk halk müziğinin e, Yozlaştığı bugünlerde dahi o hiç taviz vermeyen duruşuyla o halk müziğine vermiş olduğu gönül bağını devam ettirmektedir. Kendisi e, etkinlikler düzenleyerek, aynı zamanda konserler düzenleyerek halk müziğini Konyalı'ya ve çevreye sevdirme açısından bence olumlu işler yapıyor.
Ya türkülerin içindedir insan ya da türküler insanın içindedir diyerek insanı türküyle bir bütün olarak gördü Alıcı. Ve türküye gönül veren üç kişiyi üç bin kişiye tercih etti.
Ee, ilginçtir onunla olan anım. Ee, bin dokuz yüz seksen dört yılı galiba, o yıllar kesin hatırlayamıyorum ama gene bir konser e, hazırlığında idi. Konser biletleri o gün herhalde olağanüstü bir durum sebebiyle e, az satıldı. Yani seyirci de oldukça azdı. Veya başka bir etkinlik vardı, müzik etkinliği sanırım. O yüzden e, Konyalılara da bir sistemim olacak. Yani kendi sanatçılarına sahip olmayan da bir Konya var. Bu konuda bir eleştirimi de belirtmek istiyorum. Yani kendi bağrından yetişen insanları tanı, tanımıyor hala. Ahmet de o gün alakasız bir şey olmuştu. İlgi göstermeyen bir konser olmuş. Sebebini hatırlamıyorum. Çok az kişi vardı. Ahmet o konseri o bir avuç kişiye dahi yapmak için yani vazgeçmedi, iptal etmedi. O benim için güzel bir anıdır. Yani e, inandığı doğrular adına, inandığı şeyler uğruna e, mücadele edebilen, vazgeçmeyen bir yapısı vardır Ahmet'in.
Müzik alanında pek çok ünlü sanatçıyla çalışan Alıcı, iki bin beş yılında Zalim Poyraz adlı albümünü çıkardı.
Albüm e, <laughs> komik bir hikayesi var. Güner Özkan İzmir'e gitti dedim ya, Devlet Korosu Müdürü. Ya dedim müdür bey, Güner Bey, e, neden buralarda bizi çağırmıyorsun? Konser verelim buralar. Bir de kendi Ahmet Alıcı Konya İzmir tanısın. Ya dedi, senin kasetin yok dedi, albümün yok. Ben ne diyeceğim, nasıl ben sana dedi, hani bu adam görmek, dinlemek istiyor dedi, ne diyeceğim dedi. O işi aslında yokuşu sürmek istedi orada o. Atmak istedi yani. Ben bir demo yok, bir demo bari yap dedi. Peki. Bir demo ile yola çıktık, biz albüm yaptık orada İzmir'de.
Türküler umuttur, hasrettir, vefadır, dostluktur. Ve yüreğimizde kıvrım kıvrım dolanan ince bir yoldur sılaya uzanan gurbet ellerde. Dermandır dermansız kalanlara.
Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara, bozulmamış örtüsü. Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü. Gözlerimi kamıştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çek açtığı zaman. Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerler çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden, geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çek açtığı zaman. Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende. Gecesi çok süren karlar, buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırırsa beni sana, geleceğim diyorum. Takvim sorma bana. Ihlamurlar çek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrüdü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını açtım, sendeki bu tılsım neydi? Başka gezegende de olsan dönüşüm hep sana, hep sana olacak. Kesin bir gün belirtemem. Ne olur takvim sorma bana. Ihlamurlar çek açtığı zaman.
Kendisini türküye ve türkü seven gönüllere adadı Alıcı. Bu yüzdendir ki türküyle doyan gönüllere türkü sunabilmek için konserlerinde hiçbir ticari amaç gütmedi.
Ahmet abimiz dediğim gibi e, bu yola baş koymuş bir insan. Hele günümüzde halk müziğinin bayrağını götürmek anlamında çok az insan var. Bu bayrağı, ta- bayrağı taşımak isteyen arkadaşlarımız az. E, Konya yöresi için konuşuyorum. Bu yörede bütün imkansızlıklara rağmen, destek alamamasına rağmen bu bayrağı taşımaya çalışan tek insan Ahmet Alıcı'dır. Benim için en başta gelen insandır. Ee, tabii yerel yönetimler ve kültür müdürlükleri, bakanlıklar bu konuda gereken önemi göstermiyorlar. Bunu da onu burada ben belirtmek isteyeyim. Kendi imkanıyla yapıyor bu işleri. Biz de destek vermeye çalışıyoruz nacizane dost olarak.
Biraz birazcık acı gerçek ama biz her zaman sıfırdan başlıyoruz her konserde ve şartlar zoruyla konser veriyoruz. Oysa e, hep e, genelde hep şu vardır yani hep öldükten sonra herkes değer verilir Türk halkında. Konya'da o da yok.
Telli turnam selam götür sevgilimin diyarına. Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına cananıma vay. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına cananıma vay. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın vay. Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına cananıma vay. Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına cananıma vay.
Başkadır türkü sevmek. Kendinizle baş başa kalıp bağlama tellerinde sallanmanıza ramak kalmıştır. Özünüzle hal mihal olursunuz. Ahmet Alıcı da evladı gibi gördüğü türkülerle tamamlamaya çalışmış her duygusunu. Düşlerin, hayallerin, kurulacak yuvaların, kavuşan sevdalıların, ayrı düşen gönüllerin tercümanı olan, onların namelerini gergef gergef işleyen Alıcı, telli turnam selam götür sevgilimin diyarına. Üzülmesin, ağlamasın. Belki gelirim yarına. Cananıma sözleriyle sesleniyor yüreklere.
Gönüle hasret yazıldı, sevgiye mezar kazıldı.
Gönüle hasret yazıldı, sevgiye mezar kazıldı. İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına, pınarına vay. İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına, pınarına vay. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın vay. Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına, cananıma vay. Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına, cananıma.